Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buraya zaten Kültürpark'taydık ve buraya geldik ve burası çok güzel.
Evet, Bursa Kültürpark'tayız. Şimdi oyun alanına geldik.
Arkadaşlar çok güzel. Şimdi biz bir sürü şeye bineceğiz. Anne.
Efendim anneciğim. Evet.
Anne. Hızlı tren. Anne. Anne bura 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 bura.
Tamam, sakin sakin.
Anne bura.
Çıldırdılar.
Anne buraya.
Tamam tatlım, geliriz geliriz tamam.
Buraya yapalım.
Ama şu an değil. Bak baban sizi bekliyor.
Ya. Ne baba?
Bir gezelim.
Baba gel.
Birer tane hakkınız var.
Tamam, ben bunu yapacağım.
<laughs> Tamam.
Anne. Gel ben iki tane yapabilir miyim ne olur?
Arkadaşlarına konuşur musun?
Anne rüzgardan gizli iki tane yapabilir miyim ne olur?
Bilemiyorum. Ana uyanıklığa bak.
Anne bak.
Rüzgardan gizli nasıl yapacaksın acaba?
Bir tane şu dönme dolap. Bir tane şu hızlı tren.
Bir gezelim bakalım buraları. Evet, geziyoruz.
Anne.
Bir gezelim anneciğim bir dakika. Aa bak. Neler var bak bak bak. Aa, Red Kit. Red Kit. Rin Tin Tin. Rin Tin Tin. Red Kit. Geç poz ver. İsmail. Bindireceğim mi ata rüzgarı? Niye? Ha? Evet, bu da dönme dolap, çok güzel.
Poligona. Poligona.
Dur bakalım daha neler var.
Bir gezelim bakalım. Önce bir gezelim.
Yağmur çıldırma.
Yağmur çıldırdı. <laughs> Nasıl? Evet, Yağmur çok mutlu oldu. Çığlık atıyor. <laughs> Bu kadar mutlu olacağını bilsem daha önce getirirdim.
Rahatladım.
Yağmur gel bak. Aa bak bak neler var. Binelim gel bak. Bak bak.
<laughs>
Aa bak buna oturalım orada bak bak. Çok güzel.
Anne gidiyor.
Ne geziyoruz işte. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Çok sevdim, ne olur bir sürü şeye binelim.
Tamam tamam bak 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 otur bak bak.
İki tane şansımız olmasın mı?
Tamam gel bak poz verelim. Çok güzel şeyler var.
Anne lütfen hepsine bineyim ne olur, çok güzel.
Tamam tatlım bir dakika. Aa bak bak bak.
Veriyorlar.
Bu gondol.
Yaparsa.
Yağmur bak göz kırpmış.
<laughs> Efendim anneciğim.
Anne. Anne hepsine bineceğiz değil mi?
Daha hepsine binemeyiz ya. Ama bak.
Birkaç taneye binelim tamam mı?
Bakarız, anlaşırız aramızda.
Anne iki tane değil ama bak.
Aa bak çok güzel şeyler var. Gezelim biraz.
Anne iki tane şey binelim.
Tamam gezelim, videomuzu bitirelim, çekeriz anneciğim. Bak bir dakika bineriz.
Ben burayı çok beğendim anne, ne olur.
Tamam tatlım.
<laughs>
Ne oldu annem? Arkadaşlarına konuşsana. Anlat ki arkadaşlarına.
Ya arkadaşlar çok güzel ama bence gelmeyin çünkü yani çok güzel. Bayılacağım.
<laughs> Burada çarpışan arabalar. Rüzgar mutlu oldun mu?
Çarpışan arabalar.
Tamam, arkadaşlarına konuşacak mı? Anlatsana arkadaşlarına bir şeyler. Evet, Rüzgar çarpışan arabaya binecek. Çarpışan arabaya birazdan bineriz. Videomuzu bitirelim.
Lan Paris Kulesi ne alaka?
Oo, o ne yapıyor biliyor musun Rüzgar? Bakın bak. O seni en yükseğe çekiyor. Sonra birden aşağı bırakıyor. Çok çok güzel aslında ama çok böyle şey.
Korku.
Korkunç.
Korku tüneli.
<laughs> Aa Yağmur bırak şurada poz versene arkadaşlarına. Bak Bursa hatırası. Bak bak Bursa hatırası. Poz ver orada. Rüzgar gel burada poz verin. Bak çok güzel. Arkadaşlarınıza poz verin burada. Bak çok güzel. Aa çok güzel.
Kız gibi yapıyorum ya.
Yağmur ne oldu annem? Ne oldu tatlım?
Anne çok güzel.
Ne anneciğim söyle. Ama sen mutlu ol diye getirdik. Niye ağlıyorsun?
Ama ben hepsine binmek istiyorum. Çok güzel anne, ne olur.
Tamam tamam. Bakarız şimdi bineriz anneciğim.
İsterseniz okulu açtığımı alın, hepsine bineyim ne olur.
Tamam tatlım bakarız. Bak bu da tsunami'ymiş, gördün mü?
Nasıl?
Bu da tsunami yapıyor böyle.
Nasıl?
Sallıyor seni böyle. Onlara biniyorsun. Seni böyle sallıyor, tsunami yapıyor. Çok. O da çok korkunç bence. Ay Yağmur.
Anne.
Korku evine bakar mısın?
Anne.
Ay bir dakika.
Hepsine bineceğiz değil mi?
Yağmur şunu gördün mü, ne kadar korkunç.
Anne hepsine bineceğiz değil mi?
Tamam anneciğim anlaşırız. Bak bak bak.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar bakın.
Anne bu çok tatlı.
Ay çok korkunç annem.
Çok tatlı.
Burası korku evi. Gezdireyim sizi biraz. Bir dakika anneciğim ama bak arkadaşlarına.
Anne.
Ay yukarısı ne kadar korkunç. Bir dakika.
Ben bunları görünce gece uyuyamam ha.
Zoomlamam lazım bir dakika. Ay çok korkunç gerçekten.
Zoomladın mı?
Evet. Ay yukarısı çok korkunç. Ben oraya hayatta gidemem.
Anne şu kadın niye hareket ediyor?
Rüzgardan. Bakın mesela burada da çok korkunç şeyler var. Gerçekten korkunç.
Ben buna binmek istiyorum.
Evet gezelim biraz.
Baba.
Ay Yağmur, yukarıda gördün mü ne var? İskelet. Aman tanrım. Ben bu eve hiç giremem vallahi. Yılana bakar mısın? Ay. Neymiş burada, ne yazıyor? Zıppır'ın Perili Köşkü'nün hikayesi. Okuyalım bakalım. Okuyalım bakalım, gel. Zıppır tarlada yaşarken yoğun yağan yağışlardan ve sellerden evi harabeye dönmüştür. Ve artık tarlalarda yaşamak istemediğine karar verir. Ve kendisine yaşamak için ev aramaktadır. İlk gördüğü eve girer ve hemen kovulur. İkinci gördüğü eve girer ve yine evden atılır. Artık son olarak umudun kesildiği bir anda üçüncü eve girip derdini anlatır. Ama yine de onu kimse dinlemez. Çünkü muzurluk içinde vardır. Evlerin bütün yiyeceklerini ve peynirlerini her seferinde dayanamayıp nerede yiyordur. Ve kimse onu sevmez. Artık Zıppır yapayalnızdır. Kendi başına dolaşırken bir bakmış ki cıvıl cıvıl bir yer. Herkes eğleniyor, gülüyor. Buranın Altın Park temalı park eğlence merkezi olduğunu duyar ve eğlenmeye başlar. Oradan oraya koşuşup eğlencenin keyfini yaşamaya başlar. Tabii ki saatler ilerlemiştir ve yavaş yavaş herkes gitmiş, hava kararmış, Zıppır kendi başına kalmıştır. Parkta gezerken bir bakmış ki bir ev, hemen içine girip geceyi burada geçirmiş ama bu ev daha önce girdiği evlerden farklıymış. Çünkü bu evde kimse yaşamıyormuş. Seslenmiş seslenmiş, kimse ona cevap vermemiş. Tam uyumaya başlamış ki bir ses, "Hey sen, Perili Köşk'e hoş geldin" diye sesleniş duyup irkilmiş ve korkmaya başlamış. Bir anda etrafında hayaletler ve periler dolaşmaya başlamış. Hayaletler ve periler başlamışlar gülmeye. "Korkma korkma, biz sana zarar vermeyiz. Biz gerçek değiliz. Biz sadece insanları eğlendirmek için buradayız" diyerek Zıppır'ın korkusunu gidermişlerdir. Ve bir anda Zıppır da gülmeye başlayıp periler ve sadece insan hayaletlerle arkadaş olmuştur. Zıppır her gününü eğlenerek geçirip insanları korkutarak muzurluk yapmaya devam eder ve hayaletler ve perilerle Perili Köşk'te yaşamını sürdürmektedir. Altın Park Luna Park'ta yaşamlarını sürdüren Pan Panda, Fifi, Tonton, Pompon'la da çok iyi dost olmuştur. Burada yaşayan herkes gibi onun da görevi insanların eğlencesini daha eğlenceli hale getirmek, merak, korku, adrenalin ve heyecanlarını sınırsızca yaşamalarını sağlamayı kendine amaç edinmiştir diyor. Demek ki bunların hepsi, hiçbiri gerçek değil. Hepsi böyle insanları eğlen.
Anne ben buna binmek istiyorum ama şey 16 yaşından küçükler.
Ama onu evet, 16 yaşın küçükte, 16 yaştan küçükler buraya girerse ne olur biliyor musun? Her gece kabus görürler. Gel. Gel anneciğim. 16 yaşından küçükler giremiyor arkadaşlar buraya. Efendim annem.
Anne ben her şeyi binmek istiyorum, çok güzel.
Tamam tatlım. Bakacağız.
Güzel anne ya.
Ya anne ben nasıl kıyacağım bunların hepsine binmeden?
Bakacağız.
Hiç gelmedik zaten ya.
Evet arkadaşlar, böyle gezelim sizinle. Evet. Bursa Kültürpark. Çocuklar Eğlence Merkezi.
Anne ne olur hepsine bineyim anne, ne olur.
Efendim anneciğim.
Ne olur hepsine bineyim bak çok güzel.
Tamam tatlım ama niye tutturuyorsun ama Yağmur?
Ne olur.
Biz siz mutlu olun diye getirdik anneciğim ya.
Tamam ama hepsine bindim.
Mutlu musun?
Mutsuzum ama.
Mutlu musun? Mutsuz musun?
Evet beni hepsine bindirirsen mutlu olurum.
Tamam, çok tutturuyorsunuz ama gel.
O zaman mutlu oldum.
Tamam, bakacağız.
Mutlu oldum şimdi.
Tamam tatlım, bakacağız.
Hepsine bindireceğim ya.
Bakacağız anneciğim.
Hepsine binmek istiyorum. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu bana merhaba dedi ve ne yapıyoruz? Şaka. Teşekkürler. Bay bay. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, linkini basmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada benim oyuncak evimde videomuz var ya, o çok fena izlemiş yani. Diğerkiler böyle aralarında çok az kalmış. Ve size göstereyim. Burada iki tane çarpışan araba var. Bir tane böyle.
Evet, Yağmur ve Rüzgar'ın orada bebeklik videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, daha çok küçüktük o zaman. Arkadaşlar karşımızda şu anda bir aslan var. Bir tane de ayıcık var arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bakın.
Düşünemem. Ne alakası var?
Arkadaşlar bu arada bu oyuncaklar ve ben biraz sonra buna bineceğim arkadaşlar.
Efendim? İnanamıyorum. Gerçekten mi?
Arkadaşlar ona bineceğim ve çok korkunç gözüküyor.
Rüzgarı tutamıyoruz şu anda. Hadi biraz oynayın ya. Nasıl çocuksunuz siz?
Ya hani nasıl bineceğiz parasız bunlara?
Tamam, bineceğiz.
Oynayın diyorum.
Tamam, biraz oynayın. Müzikle dans edin biraz. Aa, palyaçoya bak Yağmur. Bak bak palyaçoya bak. Gel, palyaçonun bardağında ne var bakalım.
Palyaço değil bu.
Aa, sigara izmariti varmış gerçekten. Sigara mı içiyorsun sen? <laughs> Hadi merhaba de palyaçoya, maymuna.
Merhaba.
Maymun.
Dişim anne, dişi çürümüş.
Aa.
Hemen çekelim. Anne ağladı.
Dişini çekti Yağmur, dişçi oldu evet. Yağmur bak, burada kurbağalar var.
Bırak, bırak. Ne oluyor kurbağa? Bırak, bırak. Bana bırak, bırak bir şeyler diyor ama anlamadım arkadaşlar.
<laughs> Bak orada ördek var, ördek var orada bak.
Tak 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 tak.
Aa, arkadaşlar elimi ısırdı.
Ah ah ah, aa, bak bak bak. Bak orada neler var Yağmur.
Şirinler.
Şirinler var, Gargamel var. Bak gördün mü?
Efendim Yağmur.
<laughs> Gel gel anne.
Biraz sonra bize gel tamam mı? Anne biraz sonra onlara gideceğim. Yağmur ben senin videolarını izliyorum. Ne? O zaman abone ol tamam. Şu anda biz de video çekiyoruz zaten video. Videoda.
Abone olmazsan kızarım de.
Abone olmazsan kızarım, hadi bay bay. Anne.
Efendim anneciğim.
Penaltıda bir tane adam var. Ona gol atarsan forma hediye ediyorlar.
Oo, nasıl gol atacaksın ona?
Atarım. Ya anne.
Efendim anneciğim.
Bilet alalım ona.
Aa bak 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 gondola bak, gel çekil. Of bakar mısın? Yağmur gel biraz izleyelim. Of çok korkunç, ben buna binmiştim. En korkuncu hangisi biliyor musun? Bu. Bak bu en korkuncu.
Anne bir şey bilet alacağım gel.
Rüzgar şu en tepeye çıkmak ister misin? Bak bak. En tepede duruyorsun.
Oha!
En korkuncu bu. Çok korkunç.
En tepede duruyorsun sana küt diye aşağı.
Ha en tepede duruyorsun sonra böyle ters çeviriyor seni. Dönüyor. Çok korkunç o. Ben hayatta binemem ona.
Sonra eriyor.
Vallahi cesaret ister yani. Doğruluk mu cesaret mi? Tabii ki bunda doğruluk bence. Bence bunda doğruluk. Cesaret değil yani.
Arkadaşlar hepsini bileceğim ben, annem öyle söyledi. Ben bileceğim. Ya ben. Arkadaşlar ben biraz sonra hepsini bineceğim, annem öyle söyledi.
<laughs>
Ne? Ne?
Evet.
Arkadaşlar hepsini bineceğim. Şunlara bakın, çok heyecanlı.
Yağmur ona binmek ister misin?
Neye?
Şuna.
Bilmek isterim.
Oo. Çok fena.
Anne ben altıya bilet alabilir miyim?
Babana soracağım. Oyna oyna, çok güzel çekiyorum arkadaşlar, hadi. Dans. Çok güzel. Aferin. Evet, mutlu bir kız çocuğu. <laughs> Mutlu bir kız çocuğu. Çok güzel. Mutlu bir prenses.
İsmail bak. Babası bak babası. Rüzgar sen de. Hadi beraber. Çok güzel oynuyorsun Yağmur. <laughs>
Bitti anne, yoruldum.
Tamam. Gel. Sıkıldık, yorulduk. Prensesi yoruldu prenses. Mutlu oldun mu anneciğim?
Evet. Anne hepsine bineceğim değil mi?
Bilmiyorum, bakacağız aşkım.
Ya bakacağız değil. Mutlu olmam için yapacaktım.
Tamam, bakacağız. Hadi gel gezelim, biraz daha gezelim. Arkadaşlarına Kültürpark'ı gezdirelim. Sonra neye bineceğimize karar verelim, olur mu? Gel bak.
Hayır, hepsine bineceğim.
Tamam.
Bence kaç tane şeye binme hakkımız olsun biliyor musun?
Bilmiyorum tatlım. Aa gel bak orayı çekelim, çok güzel.
Hani arkadaş hangisi?
Bak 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 gel bak şurada bak bak. Palyaçoların olduğu yer.
Ha.
Bak çok güzel, onu da biz izleyelim bence.
Arkadaşlar bir tane daha dans istiyorsanız yap.
Bu da çok korkunç Yağmur.
Arkadaşlar bir tane dans istiyorsanız bir tane daha yapayım.
Ne?
Bir tane daha dans istiyorsanız yapayım.
Bilmiyorum, sen bilirsin. İstiyorsan yap.
Yapacağım. Ama burası çok kalabalık. Gel.
Nereye anneciğim? Buraya bak, buraya bakacağız gel. Bak bu da çok güzel.
Burada ben dur dansımı göster.
Tam çocuklar için bence. <laughs> Müzik bitti, müzik bitti Yağmur. Müzikte oyna bence.
Ne?
Aa müzik başladı, evet tamam.
Anne dur.
<laughs> Seni yerim. Yerim seni. Seni yerim.
Anne, babam gelmiyor.
Hadi oyna sen de yavrum. <laughs> Tamam. Aa gel bak, gel gel. Evet. Gezdirelim sizi biraz. Helikopterler var burada. Evet, burada da böyle tren var. Geçiyor, görüyorsunuz. Rüzgar bak. Bak bak bak, tren geliyor bak. Evet. Oo. Biz Ekstrem Park'ta binmiştik, hatırlıyor musun?
Evet, çok korkunç. Ama eğlenceliydi baya.
Evet, çok eğlenceliydi bence de.
Baba penaltı ya.
Yağmur arkadaşlarına veda et. Arkadaşlarına veda et.
No.
Neden? Arkadaşlar, Kültürpark turumuz devam edecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.